Doğal çevre. İnsanın içinde yaşadığı yere ortam veya çevre denir. İnsanın oluşumuna katkıda bulunmadığı, hazır bulduğu ve kendisinin de bir parçası olduğu çevre doğal çevredir. Doğal çevre, bitkiler ve hayvanlar gibi canlı unsurlarla hava, su, toprak gibi cansız unsurların bir araya gelmesinden oluşmuştur. Yapay çevre. İnsanın bilgi ve kültürüyle doğal çevresinde bulunan kaynakları kullanarak yarattığı çevre yapay çevredir. İnsan doğal çevrenin bir parçasıdır. Dolayısıyla insanların beslenme, barınma, giyinme gibi birçok temel ihtiyacı doğal çevreyle ilişkilidir. İnsanlar yaşamlarını doğal çevrenin sağladığı imkanlardan sağlayarak sürdürür. Doğal unsur. Çevremizde insanların oluşturduğu unsurların dışında kalan dağ, akarsu, toprak, bitki, hayvan, rüzgar gibi unsurlardan meydana gelir. İnsan ile doğal unsurlar arasındaki etkileşim karşılıklıdır. Doğal çevre ve insan ilişkisi. Doğal çevrenin dünyanın değişik yerlerinde farklılıklar oluşturması, insan-doğa ilişkisinde de farklılıklar meydana getirir. Sibirya'da kürklere sarınmış olan insan niçin Afrika'da yarı çıplak haldedir? Eskimolar balıkla beslenip pirinci tanımazken Güneydoğu Asya'da niçin insanların temel besin kaynağı pirinçtir? Az yağışlı ve nem oranı düşük ortamlarda rastlanan kerpiç evlere bol yağışlı ve nem oranı yüksek ortamlarda niçin rastlanmaz? İnsan doğal çevreyi oluşturan unsurlarla etkileşim içindedir. Bu etkileşim içinde bazen insan doğadan etkilenir, bazen de doğa insandan etkilenir. Bu etkileşimdeki hassas dengenin insanlar tarafından bozulması canlıların yaşamını olumsuz etkiler. İnsanlar yaşamlarını sürdürürken doğal çevreyi de değiştirirler. Yol yapımı, yerleşme, tarım alanı açma, sanayi ve turizm tesisi yapma faaliyetleri sırasında doğal çevreye zarar verebilirler.
Dünyada dört mevsimin yaşandığı yerlerde insan kışın soğukla, yazın sıcakla mücadele etmek, kış mevsimi için yiyecek hazırlamak mecburiyetindedir. Bu da insanların mücadeleci olmalarını sağlamıştır.